Selamünaleyküm gençler.
Aleyküm selam hocam.
Selam.
Ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Sağ olasın. İyi, sen nasılsın?
Oğlum ayık olun. Mahalleye biri miri girerse şey yapın. Kimseye güvenmeyin. Hangi devir ya?
Evet hocam doğru.
Kimseye güvenmeyin ya.
Güvenilecek adam kalmamış hocam.
Güvendiğiniz adam sırtınızdan vurur size. Unutmayın. Hadi eyvallah.
Güle görüşürüz.
Güle güle hocam.
Adam doğru söylüyor aslında.
Aynen haklı gerçekten.
Kimseye güvenmeyeceksin.
Güvenecek insan kalmadı ki bu dünyada hoca.
Hı, yani.
Valla Meto var ya kimseye acımayacağım. Ağzını burnunu kıracağım. Biri bir laf söyledi böyle çenesinin ortasına vuracağım böyle. Ölümüne gebersin böyle.
Selamünaleyküm gençler.
Aleyküm selam hocam.
Mübarekler namazınızı kılın, orucunuzu tutun. Ölümlü dünya. Bugün varız, yarın yokuz. Ne burada akşama kadar oturuyorsunuz ya?
Aynen hocam.
İnsanlara güvenin, dost edinin, evlenin, yuva kurun.
Aynen hocam.
Aynen hocam doğru söylüyorsun.
Boş dünya ya, iki günlük dünya.
Hı, yani tabii aynen öyle.
Hadi kendinize iyi bakın.
Haklısınız hocam.
Sağ ol hocam.
Oğlum buna ne olmuş Meto'la? Da mülayim olmuş la. Daha düne kadar diyordu vurun, kırın, parçalayın, kimseye acımayın.
Evini <laughs> mezarlığın orasına taşıdı. Her gün ölüleri göre göre bu hale geldi galiba.
Değil mi? Ölü gibi olmuş. Ne namaz kılın. Sanki öldük namaz. Evet bir tövbe.